Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite ID kartı nasıl alınır sizlere göstereceğim. Arkadaşlar şu an hastayım, sesim gelmiyor olabilir, kusura bakmayın. İstediğim beğeni gelmedi. BC hilesini atmayacağım. İstediğim beğeni gelmeyene kadar da gelmeyecek o video. Şu an hatta kurulu, sadece YouTube'a atmak kalmış, odur. Başka yok. İstediğim beğeni gelirse, yani bir 50 like gelirse atacağım. Bir 100 abone olursak da sevinirim. Az kaldı. Şu an 96 abonem var. Umarım 100 olur. Arkadaşlar <clears throat> çoğunuz aboneleri demiş bot var. Yani hesap açıp abone olup beğeniyorsun falan filan. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Zaten olsa bile o videolar bile o kadar izlenmez. Yani bir tanesi var. Bir tane demeyelim de toplam zaten hepsi orada yazıyor falan. İnternetim kötü. Ben bu videoyu çoktan atacaktım. Yani nasıl diyeyim? Dedim tutmaz. Yani kimse izlemez. Boşuna atarım. Çoktan video atmadığım için atmadım. Yani bu video bende zaten vardı. Sonra biraz ek getirdim. Dedim atayım. Arkadaşlar sonuna kadar izleyin. Anlamıyorsunuz sonra. Yorumlara gelip olumsuz olumsuz diyorsunuz, anlamadık, yalan atıyor falan. Arkadaşlar şimdi eğitim görevlerine giriyor. Görev yerinden eğitim görevlerine giriyoruz. 1'den 9'a kadar görevleriniz tamamlanması lazım. Konuşamıyorum, kusura bakmayın. Arkadaşlar 9'u nadir yapan var. Yani nadir değilim de çoğunuz yapamıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten burada 9'u nasıl yapılır size göstereyim. Arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Mesaj yerleri var. Global sohbet var. Falan filan. Sonra en alta gelip ev gibi kutucuk, ev kulübe gibi bir şey var.
Arkadaşlar buradaki kodu yazıyorsunuz veya çoğunuzda vardır, bileniniz de vardır bu ID kartı nasıl alınır diye. Buradaki kod şu yukarıda numara yazıyor. Oradan yazıp buraya da gelebilirsiniz sohbet yerine. Sonra zaten kendi alıyor. Ben aldığım için bende gözükmüyor. Ama sizde gözükecektir, emin olun. Nerede? Arkadaşlar video çok basit. Yani video diyorum ya. Yapması çok basit. Yani açıkça söylüyorum size. Birden ya internetim kötü ya. 9'a kadar tamamlamanız lazım. Bak sohbet odasına gir diyor. Sohbet odası işte o size gösterdiğim numarayı gireceksiniz. Zaten açıklama bırakacağım. Fazla uğraşmanıza gerek kalmaz. Sonra 10 seviye olunca size bu ID kartıyla birlikte veriyor. Zaten 9'u bitirdiğiniz gibi büyük ihtimalle 10'a geçersiniz. Çok basit. Almayanlar çok var. Ama bileniniz de çok var. Arkadaşlar videomuz şu kadardı. Kendinize iyi bakın. Popülerlik de şuradan isteyebilir miyim? <laughs> 100K olalım. ID'm de burada. Yani çok basit. İyi, güzeldi ya. Ne güzeldi şu an bilmiyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sonuna kadar izlediğinizde teşekkürler. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.